Arkadaşlar herkese yeni videodan selam. Takipçi analizi serisine devam etmeyi düşünüyorum. Bugün global bir Esmeralda kasmış bir takipçimi analiz edeceğiz. Godspeed eski nickiyle Vespa'yın. Bir zamanlar tartışmıştık ama daha sonrasında e, arayı düzelttik ve bizi desteklediğini M T C'de söyledi. Videolarımı, yayınlarımı takip ediyormuş. Ee, siz de yorumlara böyle ilgi çekici bir şeyleriniz varsa, dereceniz ya da böyle beş bin maçınız, on bin maçınız vesaire varsa ilgi çekici özelliklerinizi yazıp analizlerinizi isteyebilirsiniz. Ay-, oyun içi I D'nizi yorumlara bırakın ya da Instagram'dan bana ulaşın varsa X T R. Bu arada Red'den başladı. Blue'ya gitti ama Blue'yu bastılar. Burada takımının hatası var. Onlar nasıl girebilir ki buraya? Böyle bir şey cüret edemiyor olması lazım. Adamların Layla falan varken. Neyse. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Yorumlardan ya da Instagram'dan seçerim bir sonraki analiz videomun konuklarını. Düşerek başladı maça. Ormanda oynuyor Esmeralda'yı. Şöyle hemen amblemlerini inceleyelim. Tecrübeli avcı zaten orman oynuyor, girecek. Destek amblemi çeviklik, sarsıcı patlama girmiş. Sarsıcı patlamaya biraz anlam veremedim. Aslında hemen bir gold lane'e gank attı. Güzel gank ama ultiyi tutturamadı. Tutsaydı muhtemelen kesecekti. Zesk olduğu için ve üç level olduğu için kolay gank yiyebilecek bir karakter. Önde yakalamıştı ama kesemedi. Hemen rakip ormana giriyor. Boş durmuyor. Bu sırada Dyrroth biraz skor aldı. Bir de Dyrroth var karşıda. Counter'ı var. Hemen zaten kaplumbağaya gidemeyeceği için red'e geldi. Ama Khufra'nın burada beklemesinin anlamı yok. Şu an hasar azaltıyor. Burada durarak. Baksana Esmeralda buff'a ne kadar az vuruyor Khufra burada olduğu için. Khufra şu an burada hiçbir şey yapmadı. Yaklaşık yirmi saniyedir vakit kaybetti. Başka hiçbir şey yapmadı ama Esmeralda güzel rotasyon attı. Rakip ormanı full döndü. O sırada Dyrroth da bu tarafı full dönecek tabi. Buraya daha önceden gelmiş olabilirdi. Khufra burayı koruyor olabilirdi mesela. Şu an ölecek muhtemelen. Arlott girdi. Arlott öldü bu sefer de. Dyrroth gördüğü her yeri basıyor. Bakalım buradan nasıl dönebilecekler. Bu maça bir çözüm üretebilecek mi Esmeralda? Şu an yazı yazıyor herhalde. Ölmeyin falan yazıyor olabilir. Çünkü yavaş düşün yani. Takımlarında bir de O T P Arlott var. Ifrit de O T P Arlott A D kasıyor. Bakalım iki O T P bu maçı halledebilecekler mi? Aslında bu seriyi birazcık daha geliştirirsem şey yapmayı düşünüyorum mesela. Konuğu direkt alıp aslında Discord'da bu amblemleri niye girdiğini, bu build'i niye çıktığını falan aslında o onlardan öğrenmek gerekiyor kendimiz yorumlamak yerine. Şu an mesela küçük bot çıkmış.
Çok iyi dodge'ladı. Çok iyi oynadı burayı. Ultiyi biraz ters attı ama yine de burayı oynarlar. Ölmez ya burada herhalde. Bir W daha dönecek. Bir Q. Çok iyi. Kahin'le başladı. Değişik bir tercih bak. Kahin mesela. Ben tank kasacak olsam kemerle başlardım. Vespa'yın Kahin'le başlamayı tercih etti. Bu arada kendisi TikTok'tan yayın falan da açıyor sanırım. İlginizi çekerse gider izleyebilirsiniz. Bildiğim kadarıyla TikToker olması lazım. Yengeci çaldı, kaçıyor, keyfine bakıyor. Mis. Takımı biraz kötü pozisyonda mı acaba? Khufra öldü muhtemelen. Lylia çok içerideydi. Lylia'nın ayakkabısının ne işi var ta oralarda? Bizimki çalmaya girecek de nasıl girecek? Nasıl çalacak? Dur bakalım. Rakip vurmuyor şu an kaplumbağaya. Bizimki vurmaya başladı. Çaldın mı? Çaldı, burayı oynar. Keser mi? Kes. Kesebilir. Q'su dönünce yok. Büyü direnci botu aldı. Ee, karşıda Zesk var, Nana var. Kitle kontrol de var. Bence mantıklı. Hiç vakit kaybetmeden Blue'ya girdi bak. Dyrroth öyle olduğu için zaten Minotaur'un da base'de olduğunu biliyor. Çok güzel rotasyon. Full tank mı kasacak acaba? Merak ettim şu an. Çünkü ikinci item'ı da kemere gidiyor diye düşünüyorum muhtemelen şu an. Bakın şu ana kadar Esmeralda'nın en iyi yaptığı şey ne biliyor musunuz? Burada da hemen fight'e yetişti. Orman dönmeyi hiç bırakmıyor. Fark ettiyseniz maç içerisinde hiç boşa vakit kaybetmedi. Ya şuraları geldi döndü ya buralarda yengeç falan aldı. Takımı geriye düşmesine rağmen kendisi her zaman bir farm atacak alan buldu kendisine. Ve doğru zamanda böyle rotasyon atarak kill de topluyor. Şu ana kadar çok iyi oynuyor. Onu da kesecekler. Arlott keser, affetmez. Taşlaştırılı oynuyor zaten. Bunun da smite'ı var, ölmez. Hatta döner vurur bile. Etrafında döner döner. Full tank kastığı için ölmüyor. Aslında Dyrroth varken karşıda o kadar da güvenmeyebilir kendisine ama Dyrroth da bazen eritemiyor ki. Dyrroth'un da gücü yetmiyor. Bir de gök kıran çıkmış. Atlantis kargası da çıkmamış.
Ne yapacaksa Gökkıran'ı. Kemerden sonra bakalım neye gidecek. Bir de mesela takımı da yalnız bırakmıyor. Mesela az önce bu ormanı keserken midde bir savaş çıktı. İki dakika mid'e yürüdü hemen. Oradan bir şeyler aldılar yani, takımını destekliyor. Hem farmdan düşmüyor hem de farm için takımını satmıyor. Bu da smite'ını atmak zorunda kaldı. Çok slow yedi bir de. Mino patlaması vardı. Arka tarafı oynar. Mino'yu kesti mi? Kesecek bu arada. W'su dönecek. Güçlü. Kuleyi muleyi dinlemiyor zaten şu an. Bu Tank Esmeralda işini biz de mi denesek bir? Baksana kafasına göre takılıyor haritada. Ama artık bir kule açmaları. Şu üst kuleyi artık açmaları lazım. Üst kule, üst kule. Şu an mesela yani alt açılabilir, üst açılabilir. beş kişi midde savaşmanın bir anlamı yok. Yani bu Esmeralda'nın hatası olarak düşünmeyin. Kendi oyunlarınızda falan da tüm takım olarak. Kaplumbağa bir yere kaçmıyor. Zaten kaplumbağa alınacak. Az önce de alınabilirdi midde savaşmak yerine. Altı itseler, üstü itseler şu an bu kule ve bu kule çoktan düşmüş olması gerekiyordu. Vakit kaybediyorlar yani. Alır kaplumbağa da Lord'a dönüştü zaten. Bunlar burada neyi savaşını veriyor mesela? Anlamak güç. Kaybetmezler bu maçı muhtemelen. Ama daha eşit geçen bir maç olsa ya da karşının pikleri böyle güçlü olsa kaybederler. Ama O P pikler bu tarafta olduğu için karşıda bir tek Zesk var. Muhtemelen kaybetmeyecekler bu maçı. Ama kaybederlerse bilin ki şu altı ve üstü almadıkları için. Bak kaç dakika oldu ya. Harbi söylüyorum, kaç dakika oldu bu kuleler, yazık günah değil mi? Buradaki minyonlar da boşa gidiyor işin garip tarafı. Minyonlar da ölüyor, anladın mı? Maça çıkıp şurayı itecek mi? Heh, tamam. Bizimki sonunda dedi şu kuleyi alalım artık. Kapat, toplan attı. Arlott da lane'ine döndü sonunda. Zesk'i kesebilecekler mi acaba? Flash'ı var. Kitle kontrolden çıkartmazlarsa olabilir. Kötü stun yedi. O klonunu kesemiyor musunuz? Kesip sonra onu kesseniz.
Tamam. Güzel, şimdi hızlıca bir mid'e inseler aslında Lord'u erittirmemek için. Güzel olacak. Layla ile Khufra inse. Kovalayın lan şunları. Adamlar Lord'u kesiyor. Alt yine itilmedi. Olsun. İfrit buraya geldi. Bir iki taşlaştır atar, bir şeyler atar, tekler şimdi onları. Zaten rakipsiz olmuş. Onu da kestiler. Gir çıkları çok iyi yapıyor fight'lara. Nerede girip nerede çıkacağını çok iyi biliyor. O yüzden ölmüyor. Zaten çoğu karakter için bu önemlidir. Yani Roger oynarken ya da başka bir şey oynarken <clears throat> fight'a girip çıkmayı bilmek çok önemli bir şey zaten. Natalia oynarken biraz soğukkanlı oynamak gerekiyor. Tüm dış kuleleri aldılar. Benim sese ne oluyor peki? Boğazıma bir şeyler şey oldu. Ses kayması yoktur herhalde bu videoda. Bu arada ses kayması ile ilgili bir teorim var. Argus'un ultisini alıp çıkacak herhalde. Smite'ı yok, çıkabilecek mi? Çıkıyor. Oğlum çok güçlü lan. Yani çok dayanıklı. Hasar öyle aman aman değil de. Şu kemer, kemerin bozukluğundan dolayı hasar çıkıyor bu build'de ya. Kemer vuruyor zaten tüm hasarı. Adamı yarı H P'ye düşürüyor kırılganları. Dyrroth'u yakalayacak. Smite'ı var. Hatta atmıyor bile Smite'ı. Şimdi attı. Güzel. Bir de fark ettiyseniz bazen oto atak atmıyor adamı. Etrafında dönüp tekrar W'sunu bekliyor. Çünkü oto atak atmak bazen vakit kaybıdır. Adamla beraber mesela adamı kovalarken de adamla beraber aynı hizada yürümeye devam etmek oto atak atmaktan daha iyi. Çünkü skill'in tekrar döndüğünde tekrar atacaksın. Oto atak atarsan adam anlık olarak öne geçip bir anda flash'la falan mesafeyi açabilir ya da dash skill'iyle. Adamla beraber yürümek önemli yani. Şey, bu iPhone'da ekran kaydını açtığın zaman üçten geriye sayıyor ya. Ben onu direkt yukarıya kaydırıyorum. Sonra videoyu kaydetmeye oradan itibaren başlıyor telefon. Bu sefer benim sesim geç geliyor falan. üç saniyelik bir delay oluşuyor seste. Bundan sonra ekran kaydını açıyorum. O üçten geriye sayarken orayı kapatmıyorum. Onunla beraber ben de izliyorum. Umarım bu şekilde ses kayması sorununu çözebilirim. Bak mesela şu an yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve Dyrroth'u burada kestiler Lord'u alıp. Alta gidecek mi acaba bir kişi? Aslında gitmeye çok da gerek yok biliyor musun?
Bakalım bir. Yani minyon çok. İnhibitörü kaybedecekler. Bizimki öldü mü? Yine ölmedi. Gitmeden de bitirebilirler maçı. Çünkü rakipteki herkes zaten savunmada. Oradan kim backdoor mu atacaklar sanki? Kimse gidemez ki oraya. Burayı hep beraber savunmak zorundalar ki savunamadılar. Alta gitmemek. Yani her zaman, her minyonda her yerde tutulmaz arkadaşlar. Bu sözü de yazın bir kenara. Sanki oradan maç bitecek. Minyon tek atacak sanki kuleye. Dümdüz midden lord gidiyor. yüzde otuz bir hasar almış. yüzde yirmi hasar vermiş. yüzde yetmiş altı takım savaşına katılımı var. Güzeldi. Like atarak, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlarda da kendinizin analizini yapılmasını istiyorsanız I D'nizi bırakabilirsiniz ve oynadığınız karakteri falan yazın. Bir de Instagram'dan aynı şekilde WassaXSH ulaşabilirsiniz. TikTok'ta yine WassaXSH yayın açıyorum akşamları. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz.